Günaydın çocuklar, ayağa kalkın. Salak çocuk ayağa kalk.
Günaydın hocam.
Heh. Şimdi o sınıfı say başkan.
1, 2, 3. Hocam Bilgehan'la Çağrı yine gelmediler.
Yine mi gelmediler? Onların Allah belasını versin. Hep geç kalıyorlar. Ben bunları yok yazacağım artık.
Üf, geç kaldık Çağrı.
Lan bugün
Bugün pazartesi. Ve ilk ders.
fizik. Koş koş.
Ah hocam, geç kalmadık değil mi?
Siz yine mi siz aptal bozuntuları, gerizekalılar, sizin Allah belanızı versin. Şerefsizler, siz eşek oğlu eşekler, neden hep geç kalıyorsunuz? Sizi öyle bir öldürürüm ki sen uza git lan buradan, geberin. Gidin eşek oğlu eşekler. Allah'ınızı belanızı verir sizlere. Götünüzden kan alırım lan sizin. Göz kafalılar. Sizi öldürürüm lan Çağrı. Çağrı öl sen.
<laughs> Tamam hocam sakin olun.
Bilgehan sen de öl.
Şimdi ne yapalım?
Gidin geç kağıdı alın gelin.
Aynen hocam. Tamam. Hadi gidelim Çağrı.
Lan eşşoğlu eşekler. Devamsızlık kaç gün oldu lan, haberiniz var mı sizin lan? Bu ne böyle? 2, 10, 10, 15, 14. Kaç oldu lan? Ulan ya ne çıkışı Allah
Hoca bunun çıkışı var yani. Öyle falan demeyin.
Hocam, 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 is your mother beautiful?
Allah ne? Ya siktirin gidin alın şunları. Al. Gözüm görmesin biraz eşek sıpaları.
Çıkışta görüşeceğiz hocam.
Hadi lan oradan hadi lan.
Hocam vururum bak size.
Bak çıkışta.
Dinliyoruz lan.
Ay.
Ah.
Hadi.
Yardır abi kaç.
Uzaya.
Aa,
Bilgehan işte
Efendim.
Çağrılar da geç kalmış galiba. Yoksa.
şimdi sıçtık Bilgehan.
Aynen. Hocam geç kağıdı alacaktık biz.
He, aynı bokların laciverti de geldi. Lan eşek sıpaları. Sizin anneniz babanız şey yapmıyor mu lan? Devamsızın 10 gün oldu bilmiyor mu? Siz bilmiyor musunuz? Ne sorumsuz adamlarsınız siz?
Hocam vallahi oynamadık.
Biliyoruz hocam, uyanamadık.
Ne uyanamaması lan? Saati kurmuyor musunuz?
Hocam özür dileriz.
Görmeyeyim sizi de buralarda.
Tamam hocam.
Görmeyeyim, şunları alın. Siz de geçin sınıfınızdan lan, izlemeyin hocamdan. Yürü.
Tamam hocam.
Allah vururum ağzına bir tane ha. Hadi.
Hocam aldık geç kağıdını.
Getirin getirin. Verin geç kağıtlarını hadi.
Alın hocam.
Alın hocam.
Sen, diğerini de ver.
Alın. Oldu mu hocam?
Çağrı'da hocam. Verdim.
Geçebilir miyiz?
Tamam. Geçin yerinize hadi.
Hocam haftaya sınavımız var da hangi konuları işleyeceksiniz? Ona göre çalışacağım.
Hemen söylüyorum. Söylüyorum. Sus sus. Söylüyorum. Şimdi güneşin kütlesi 800 binse adamın kilosu kaçtır? Ondan sonra simple matematik.
Ay.
Ondan sonra cümlenin tanecikli yapısı.
Sıçtık.
Ondan sonra matematiğin edebiyattaki anlamı. Ondan sonra fizik. Ama öyle bir fizik yani. Öyle bir fizik. Ondan sonra bu kadar çocuk.
Hocam bunlar çok kolay ya. Birazcık daha zor sorun hocam.
Bu kadar çocuk. Bu kadar.
Tamam hocam.
Ne bakıyorsunuz oğlum?
Ne bakıyorsun lan? Oğlum ne bakıyorsun?
Aa, hayırdır birader.
Lan bunlar okulun başından beri bize bakıyor.
Şşş.
Onlar bizim arkadaşımızdan hayırdır yani.
Hayırdır birader?
Kavga etmeyin lan.
Ne oluyor lan?
Kavga etmeyin. Kavga etmeyin.
Oğlum siz çıkışta bittiniz lan.
Yok ya.
Çıkışta görürsünüz lan siz.
Ya. Yine lan.
Göreceğiz.
Sence gelirler mi Bilgehan?
Bence gelirler.
Aha geldi şerefsizler.
Göksu. Aa buradalar.
Gelin
Da da
Şerefsizler sizi.
lan buraya. Siz kimsiniz oğlum derste öyle diyorsunuz.
da da da.
Durun beyler, durun durun durun. Herkes dursun.
Ne oldu Çağrı?
Yoktu bir şey yok. <laughs> Aa, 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 kafam kafam.
Oğlum sizi var ya öyle bir döverim ki.
Göreceğiz.
Aa kafam.
Var mı lan?
Birader biz Fikirtepe
Aa kafam.
Ha, kim yedi lan da ya?
çocuğuyuz.
Aa, aa, aa.
Biz Fikirtepe çocuğuyuz.
Hoca geldi beyler.
Yemedim mi lan, biz buranın çetesiyiz hacı.
Hoca geldi. Durun durun.
Susun. Ayrılın. Ayrılın. Gelin lan müdüre gidiyoruz hepimiz. Hepiniz gelin lan.
Hocam biz ne yaptık?
Hepiniz.
Bir şey yapmadık hocam biz.
Kavga ettiğinizi gördüm. Gelin buraya.
Aa kafam.
Hocam.
Aa.
Nerede? Göksu arkadaşın nerede? Çabuk söyle.
Hocam Çağrı'nın kafası yarıldı.
Hocam.
İşte bu Allahsız tosbalar kavga etti hocam. Bunları öyle birisinin cezası verilmeyecek.
Hocam bir şey yapmadık.
Allahsız tosbağa mı hocam, hayırdır?
Hocam ekmek çarpsın, ben bir şey yapmadım. Ben sıramda oturuyordum hocam. Fen bilgisini çalışıyor.
Kapı açıldı.
Hocam ekmek geliyor hocam, yardım
Oha ekmek.
Ekmek.
edin. Hocam. Hocam. Hayır.
Öldü ya la.
Oha.
Oha lan.
Gitti.
Ekmek çarptı.
Oha lan. Ekmek çarptı.
Ah.
Ya abi o çocuğu hala düşünüyorum nasıl öldü?
Ekmek çarptı ya, neyse.
Aynen.
Hak etti ama. Lan. Oğlum bugün sınav vardı.
Aynen. Ne yapacağız? Çalışmadım da.
Lan o kadar soru falan hocanın yazdırdığı şeyleri hatırlamıyor musun?
Hayır benim defterimde yok. Seninkinde var mı?
Hayır yok. O zaman tek bir çare kalıyor.
Ne yapacağız? Kopya.
Hadi hazırlayalım.
Dostum şu kopyaları hazırladık şimdi yerleştirelim.
Aynen. Şuralara at.
Şu köşelere koy. Şu tuvaletin içine de koy. Tamam.
Tamamdır. Peki planın nedir?
Dostum bak. Şimdi sınav esnasında ikimizden biri tuvalete geldiğini söyleyecek ve tuvalete gelip kopyalara bakıp sınavda soruları yapacak ve diğerine söyleyecek, tamam.
Tamam.
Demek kopya hazırlıyordunuz ha?
Ne oluyor lan?
Oha!
Hocam kopya değil hocam.
Hemen verin o kopyaları. Hepsini verin.
Tamam, tamam hocam, tamam dövmeyin. Alın kopyaları.
Tamam hocam alın alın hocam.
Alın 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 alın.
Ver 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 ver.
Bilgehan kaç oğlum kaç.
Kaç.
Asla kopya alamazsınız. Asla.
Dostum tuvalet maceramız çok kötü oldu.
Bence de. Hoca nasıl yakaladı hala anlamıyorum. Kim söylediyse var ya.
Aynen kesin bir casus var ama neyse. Şimdi çatıya atalım, çatıdan alırız.
Hadi.
Ha, attık. Buradan alırız, tamam mı?
Tamam alırız. Tamamdır.
Hadi inelim.
Tamam. Lan!
Ne oluyor lan?
Yine mi siz? Yine mi kopya?
Hocam hocam alın kopyaları tamam.
Hocam tamam hocam kopya.
Ben her zaman buradan çıkarım.
Hocam ne olur vurmayın. Hocam ne olur vurmayın.
Hocam alın tamam. Hocam çalışamamıştık o yüzden alın hocam.
Alın hocam, alın hocam. Aynen.
Hepsini verin, bir daha da şey yapmayın, tamam mı?
Bilgehan.
Kaçın gidin. Hadi hadi uzayın hadi.
Gel Çağrı gel atla.
Hadi uzayın. Evet arkadaşlar, yazıları okuyorum. Barış 100 aldın, aferin.
Oha Çağrı 100 almış.
Göksu. Göksu seni söyleyeyim mi Göksu? İstiyor musun?
Evet söyle bak.
70 aldın.
Söyle. Oh yeah!
Aferin. Çağrı seni söyleyeyim mi?
Söyleyin hocam.
Çağrı kaç aldın acaba? Hiç çalışmamıştın.
Kaç bekliyorsun Çağrı?
Vallahi 50'nin üstü diyeyim ya.
100 aldın Çağrı.
Oha.
Yes be!
Çağrı 100 aldın.
Bilgehan sen kaç bekliyorsun?
O zaman ben de 100 almışımdır. Çünkü Barış'la sen bana kopya verdin Çağrı.
Bilgehan 20 aldın Bilgehan.
Kaç aldım?
20. 20.
Ne?
Koskocaman 20.
<laughs>
Nasıl olur lan?
Ne oldu? Niye bakışıyorsunuz?
Oğlum iki... Yok bir şey hocam. Çağrı. Oğlum Barış'la sen bana aynı soruları yaptık. İkiniz de kopya verdiniz bana.
Evet Bilgehan. Sence neden?
Yoksa...
Oğlum niye getirdin lan beni buraya?
Hocam bundan bir saat sonra falan Bilgehan'la buraya geleceğiz. Ve kopyaları buralara atacağız. Bilgehan yakalayın hocam.
Nasıl yakalayayım oğlum?
Hocam öncelikle şuraya girin ve onu yakalayın.
Niye oğlum, manyak mısın? Niye buraya gireyim?
Hocam çünkü kopya çekecek. O yüzden onu yakalayın.
İyi gireyim bari. Oğlum şimdi niye geldik buraya?
Hocam biliyorsunuz ki bir saat önce Bilgehan'la beni tuvalette yakaladınız.
Evet.
Kopya çektiğini gördünüz.
Evet.
Hocam bir saat sonra buraya tekrar gelecek. Ve buradan aşağı kopyalar saçacak.
Ha.
Onu tekrar yakalayın hocam.
Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Buraya girip onu yakalayın. Sizden sadece bunu istiyorum.
Oğlum, peki.
Ondan intikamımı alacağım. Barış senden bir ricam olacak.
Tamam söyle.
Biliyorsun ki her yazılı senden kopya çekiyoruz. <laughs> Bilgehan'la birlikte. Bu yazılı Bilgehan'a kopya vermesek olur mu?
Tamam da hani iyi bir çocuk. Neden vermeyelim ki?
Ondan intikamımı almak istiyorum.
Çağrı bunları neden yaptın?
Bilgehan hatırla. Yıllar yıllar önceydi. Bilgehan bir adam varmış.
Efendim Çağrı.
Bir adam varmış. Bir tane ama.
Evet.
Adam ölmüş. <laughs>
Çağrı.
Çağrı.
Efendim?
Ne yapalım geri zekalı.
Ha?
Çağrı.
Efendim.
Her şey bunun için miydi?
Tabii ki sen ne sandın ki?
Benimle dışarı gelir misin?
Gelirim.
Bir şey konuşacağız.
Bana kırgın değilsin değil mi?
Ha yok yok, önemli değil ya. Problem yok. Tabii yani.
Diyordum.
Benim sana o kelimeyi söylemem büyük bir hata. Bunun için bana ne yapsan seni affederdim. Çağrı.
Efendim Bilgehan. Lan! Hayır!
One too many times.